Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kümelere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama bugün soru çözümü yapacağız. Şimdi alt kümeleri işledik. Alt kümelerden yazılıda, testlerde en çok çıkan soruları bugün karışık soru çözümü yaparak şöyle iyice bir pekiştirelim diyorum. O zaman sorulara başlayalım. Şimdi size böyle bir küme verecek. bir, iki, üç, dört elemanlarından dört tane eleman olan bir küme. A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde iki elemanı bulunur? Şimdi bakın buraya yazacaklarıma dikkat edin. Soruda bulunur da dese, bulunmaz da dese kümeden, her ikisinde de kümeden o elemanı at ya da sil. Aynı şey zaten. Kümeden o elemanı atıyoruz arkadaşlar. Şimdi kaç tanesinde iki elemanı bulunur derse o zaman ikinin üstünü çizdik. Yani ikiyi kümeden attık. Sonra da şunu soruyoruz. Geriye kaç tane eleman kaldı? Kaç tane elemanım var? Bu soruyu soruyoruz. Oldukça basit. E sayacaksın. bir, iki, üç. üç tane. O zaman cevap ikinin küpünden sekiz tane alt kümesinde iki elemanı bulunur. Bu kadar basit. Yani devamı yok arkadaşlar. Kaç tanesinde iki elemanı bulunur dediği için ikiyi çiziyorum. Geriye kalan elemanları sayıp alt küme formülü zaten. Alt kümelerin diye belirtmiş. Alt küme formülü neydi? iki üzeri n'di. üç tane elemanım kaldığı için n yerine üç yazıyorum. ikinin küpünden cevabım sekizdir. Evet. Bir sonraki soruya bakalım. Şimdi bakın yine aynı tarzda bir soru. A kümesinde yine bir, iki, üç, dört var. Bu kümenin alt kümelerinin kaç tanesinde iki elemanı bu sefer ne demiş? Bulunmaz. O zaman ikiyi de yine atıyorsun. Kümeden fırlat gitsin, şutladın gitti. E geriye kaç tane elemanın kaldı? üç. ikinin küpünden sekiz. Bitti. sekiz tanesinde iki elemanı bulunmaz. Şimdi bunları tek tek yazmaya kalktığımda bakın mesela bunu kümeden attığım için bir, sonra ikilileri yazacağız. bir, iki, bir, üç, pardon bir, iki yok. bir, üç, bir, dört, e, bitti. Başka da yok zaten. Ha bir de üç, dört var. Bakın bir, iki, üç, dört tane küme oldu. Sonra bir, üç, dört. Yani bunları tek tek yazacağız. Sonra bakın burada üç, dört. Yani tek tek bunları uğraştığımızda sonra bir de kim vardı? Boş küme vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ben sekiz tane küme yazdım. sekiz tane zaten bakın burada cevabı bulmuştum. sekizinde de hiçbirinde iki elemanı yok. O yüzden tek tek bunları uğraşmak yerine ne yapıyorum? ikiyi kümeden atıyorum. Geriye kalanların alt küme sayısını bulduğumda o kadar, yani sekiz tanesinde iki elemanı bulunmaz diyeceğiz.
Bir sonraki soru. Şimdi tabii sorular o kadar basit değil. Biraz zorlayacaklar. A kümesi bir, iki, üç, dört, beş. beş tane elemanımız var. Bu kümenin alt kümelerinin kaç tanesinde iki elemanı bulunur? iki bizimlesin sen. ikiyi kümeden aldım. Kümeden sildim yani. üç elemanı bulunmaz. O zaman üç bulunmayacaksa üçün üstünü karalıyoruz arkadaşlar. Sildik. O zaman iki bende, iki ceb- cebimde. Geriye kaç tane elemanım kaldı? bir, iki, üç tane elemanım kaldı. ikinin küpünden bu da sekiz tanesinde iki elemanı varken üç elemanı yoktur. Yani yine az önceki gibi bakın şuraya yazdığımda tek tek, yani üçü yazmayacağım ama hepsine ikiyi dahil edeceğim. iki, sonra iki, bir, iki, dört, iki, beş, ikili olanları, yani birli olanı, ikili olanı. Sonrasında iki, bir, dört, iki, bir, beş, iki, dört, beş ve sonrasında iki, bir, dört, beş. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın sekiz tanesinde hepsinde iki banko var. Yani bunları tek tek yazmayla uğraşmayın. Az önce dediğim gibi bulunur dedi çiz. Bulunmaz derse çiz. Geriye kalanları hesapla. Alt kümesini bul. Olayı bitir. Oldukça basit sorular. Evet. Bir sonraki soruda A kümesi bir, iki, üç, dört, beş, altı elemanından oluşuyor. A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde iki ve üç elemanı birlikte bulunur? Bakın burada birlikte bulunacak bunların her ikisi de. ikiyi aldım. Cebime attım. üçü de aldım. Diğer cebime koydum. Yani bunlar bizimle beraber hepsi mevcut olacak iki ve üç dediği için. Ve bu arada V dediğinde her ikisi de her ikisi de mutlaka olacak. Bir olsa diğer olmasa sayılmıyor arkadaşlar. O yüzden geriye kalanları hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört. iki üzeri dörtten cevabım on altı çıkacaktır. on altı tanesinde iki ve üç elemanı birlikte bulunur. Bir sonraki soru. A kümesinde bir, iki, üç, dört, beş, altı yine altı elemanı var. A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde bu sefer iki veya üç eleman olarak bulunur? Sanki az önceki sorunun aynısı. Sadece burası veya. Bakın az önce ne vardı? V vardı. Şimdi ne var? Veya. Bunlar arasında dağlar kadar fark vardır. Şimdi iyice anlatacağım. Şurada tekrar edelim şu soruyu. V derse sadece her ikisini alacağız. iki de üç de olacak. Ama veya dediğinde iki bulunur, üç bulunmaz. Bakın bu seçenek de var. üç bulunmaz. Sonrasında iki bulunmaz, üç bulunur bu sefer.
Veya da her ikisi de bulunabilir. iki bulunur, üç de bulunur. Yani benim bunları tek tek bir, iki, üç durumu da tek tek yapmam lazım. Hepsini de yapalım. Şimdi iki bulunacaksa iki benimle beraber. ikiyi aldım. Birinci durumu yapıyorum. üç bulunmazsa üçü kümeden attım. O zaman geriye kaç tane eleman kaldı? bir, dört, beş, altı olmak üzere bir, iki, üç, dört tane eleman. iki üzeri dörtten cevap on altı. Şimdi iki bulunmasın. ikiyi kümeden at. üç bulunsun. üçü al. O halde yine geriye dört tane eleman kaldı. Yine iki üzeri dörtten, bu da aynısı zaten on altı. Üçüncüsünde iki bulunsun, üç bulunsun. Zaten az önce yapmıştık. iki de bulunacak, üç de bulunacaksa geriye yine dört tane kaldığı için cevabım yine on altı. Şimdi bunların hepsini tek tek ne yapıyoruz? Topluyoruz arkadaşlar. Cevap kırk sekizdir. kırk sekiz tanesinde iki veya üç bulunur. Bunun farklı bir yolu daha var. Ona da ikinci yol diyelim. Şimdi iki varsa üç olmaz. üç varsa iki olmaz. Her ikisi de olabilir. Bir tek bu durum yok. Bakın dördüncü durumu hiç yazmadım. iki bulunmaz. üç de bulunmaz. Bir tek bu durum yok arkadaşlar. Şimdi ikinin de üçün de bulunmadığı durumları bulursam onu da hemen bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı kümemiz buydu. iki bulunmazsa, üç de bulunmazsa onları çiziyoruz. Geri yine dört tane kaldı. iki üzeri dörtten on altı. Yani bunun cevabı on altı. Bu da on altı, bu da on altı, bu da on altı çıktı. E şimdi hepsi neydi? Alt küme sayısı zaten. Alt küme sayısı neydi arkadaşlar? iki üzeri n. E altı tane elemanımız var. iki üzeri altıdan altmış dört. Bunlardan şu dördüncü durumu çıkarttığınızda, yani her ikisinin istenmediği durumu çıkarttığınızda altmış dörtten on altıyı çıkartıyorum. Hemen altına yazayım isterseniz. on dörtten altıyı çıkartırsak sekiz. beş kaldı. beşten bir çıktı. Yine kırk sekiz çıktı. Yani burada cevap ikinci yoldan da bulunabilir. Daha kısadır. İstersen birinci yoldan bul. Paşa gönlün hangisini isterse. Evet, geçtik bu soruyu da. Şimdi farklı bir soru. Bu sefer arada ne var? Ya da var. Yine küme aynı. bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde iki ya da üç eleman olarak bulunur? Şimdi burada iki durum söz konusu arkadaşlar. Veya'nın içinde aslında biz bunları yaptık. iki ben varsam üç olmaz diyor. iki bulunursa üç bulunmaz. Yani ben varsam o yok, o varsa ben yokum. Olay bu kadar basittir. Ya da da bunu alacağız. Ben varsam o yok. O varsa ben yokum.
Bunları unutmayalım arkadaşlar. Şimdi iki bulunur, üç bulunmaz. iki bulunmaz, üç bulunur. O zaman birinci durumu hemen yapalım şöyle. Birinci durumda iki bulunur dediysek ikiyi aldık. üç bulunmaz, üçü çizdik. O zaman cevap iki üzeri yine dört tane eleman kaldığı için iki üzeri dörtten on altı. İkinci durumda aynı. iki bulunmaz. Bu sefer ikiyi çiz, üçü al. O zaman yine dört tane kaldığı için iki üzeri dörtten on altı. Bunların ikisini de topladığımızda cevabım otuz iki çıkacaktır. Evet. Yine güzel bir soru. Bu sefer yedi elemana çıktık. A kümesi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde hiç asal sayı yoktur? Asallar neydi arkadaşlar? Hemen bana bir hatırlatın asalları. Asal sayılar sadece bire ve kendisine bölünen sayılardır. En küçük asal sayı iki, üç, beş, yedi diye gidiyor. Böyle böyle gider. Sonsuza kadar gider. dokuz asal değildir, on bir asaldır, on üç, on yedi diye gider arkadaşlar. Bu kümenin alt kümelerinin kaç tanesinde hiç asal sayı yoktur? Asallar bulunmayacak. Bak ne dedim? Asal sayı bulunmasın. O zaman iki asal olduğu için eledim. üç asal olduğu için eledim. beş asal, yedi asal. Asalların üstünü çizdik. Asalları kümeden attık. Geriye bir kaldı, dört kaldı, altı kaldı. Yani üç tane elemanım var. ikinin küpünden sekiz tane alt kümesinde asal sayı hiç ama hiç yoktur. Evet. Şimdi arkadaşlar bu soruya geçmeden önce şöyle bir temiz sayfa açalım. Evet, bakın şimdi. Şimdi ve veya bir de ya da. V derse, veya derse, bir de ya da derse. İki baş kahramanımız var. Biri Ali, diğeri de kim olsun? Mehmet olsun. Şimdi Ali ve Mehmet bulunur dediğinde Ali de olacak, Mehmet de olacak. Ali ve Mehmet, pardon, Ali veya Mehmet dediğinde şimdi Ali varsa burada şöyle diyelim. Ali varsa Mehmet olmayacak. Şöyle yapıyorum. Ali varsa Mehmet olmayacak. Bu birinci durum. İkinci durum, Ali yoksa Mehmet olsun. Üçüncü durum, Ali varsa Mehmet de olabilir. Yani biri varsa diğeri yok.
O zaman her ikisi de olabilir. Yani üç durum veya için geçerlidir. Ya da da ya da da Ali, Mehmet. Şimdi ya da da iki durum geçerli sadece. Bunları iyice kavrayın. O yüzden bunları tekrar ediyorum. Ali varsa ben yokum diyor Mehmet. Bu sefer Mehmet varsa Ali yokum diyor. Yani ya da da o varsa ben yokum. Ben varsam o yok. Olay bu kadar basittir arkadaşlar. V'de her ikisi bulunacak. Veya da biri mutlaka olmak zorunda. Yani birinin olmadığı seçenekler de var. Mesela Ali var, Mehmet yok. Ali yok, Mehmet var. Ali var, Mehmet de var. Ama ya da'ya gelince Ali varsa Mehmet yok, Mehmet varsa Ali yok diyeceğiz. Bu şekilde bunları kavradınız mı ve veya ya da ile ilgili bütün soruları çözersiniz arkadaşlar. Önemli noktalardı. Onların üstünü çizelim. Altını çizelim, pardon, üstünü çizmeyin. Evet, son sorumuz. A kümesinde beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane elemanımız var. A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde en az bir tane iki basamaklı sayı bulunur? Bir tane de iki basamaklı sayı olabilir. İki tane de iki basamaklı sayı olabilir arkadaşlar. Yani burada şunu yapmam gerekiyor. Bu kümenin alt kümelerinin kaç tanesinde en az bir tane iki basamaklı sayı bulunur demiş. En az bir tane iki basamaklı sayım olacaksa şunu yapıyorum. Tüm alt kümelerinden eksi neyi çıkartacağım? İki basamaklı iki basamaklı alt kümelerinin olmayışını, olmadığı, olmadığı diyelim. İki basamaklı alt kümelerinin olmadığı tüm alt kümeleri çıkartacağız. Yani tüm alt kümeleri zaten yedi elemanımız olduğu için iki üzeri yediden yüz yirmi sekizdir. İki basamaklı olmayanları bul, çıkart. İki basamaklı alt kümelerini bulalım. Şimdi iki basamaklı olmayanlar iki basamaklıların üstünü çizersem geriye bir, iki, üç, dört, beş tane elemanım kaldı. O zaman iki üzeri beş tane, yani otuz iki tane iki basamaklı olmayan alt küme sayısı vardır. O zaman yüz yirmi sekizden de hemen otuz ikiyi yazıp çıkarttığımızda altı, dokuz, doksan altı tanesinde en az bir tane iki basamaklı sayı bulunur diyeceğiz. Evet arkadaşlar, alt küme ile ilgili soru çözümü de yaptık. Umarım anlaşılmıştır. İyice oturmuştur bu. Özellikle ve veya ya da kısmına çok çok dikkat etmek gerekiyor. Onları iyice tekrar edin. Bol bol soru çözmeyi unutmayın. Kitabınızdaki bütün soruları çözün arkadaşlar. Takıldığınız yerler olursa alt taraftan hemen yorumları kullanın. Yorum yazarak anlamadığın yerleri sorabilirsin. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.